Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Konyalı Saat'ten almış olduğum Quantum marka saati konuşacağız. Aynı zamanda kutu açılımını yapacağız. Saat Quantum marka arkadaşlar, 1120 399 Q-Master serisinden bir model. Açıkçası pek tercih edilen modellerden değil ama kalite bazında diğerlerine göre bir tık üstü olan bir model. Görüntüsüne göre fiyat performans oranına göre iyi olarak değerlendirdiğim bir ürünü satın aldım ve sizlerle burada paylaşıyorum. Öncelikle paketlemeden konuşalım. Konyalı Saat yurt içi kargoyla göndermiş arkadaşlar. Paketlemesi çok iyi. Hem saati hem de saatin orijinal kutusunu koruyan bir mukavva sert bir kartonla paketlenmiş arkadaşlar. Şöyle bir paketi açalım. Evet arkadaşlar, burada Quantum'un kendi kutusu. Burada da arkadaşlar ufak bir görsel var Konyalı saatle ilgili. Zaten okuyabilirsiniz de. Paketlemeyi beğendim. Benden tam not aldı Konyalı saat için. Şimdi Quantum'un kutusunu konuşalım. Kutusu arkadaşlar yine daha sert bir karton, yani mukavva dediğimiz bir kartonun üzerine bir kaplama yapılmış. Tırtıklı bir kaplama yapılmış ve kaliteli hissiyatı veriyor açıkçası. Şöyle bir şekilde açılan, isterseniz çıkartabilirsiniz şu üst kısmı. İlk dikkat çeken tabii ki arkadaşlar şurada küçük bir cepte bulunan garanti belgesi. Evet. Geri yerine koyalım. Hatta sizin için bir açalım, içinde ne var. Satıcısı, tedarikçisi. Bu saatler genel olarak 2 yıl garantili arkadaşlar. Şöyle yuvasından çıkartalım. Ve saatimizi incelemeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Quantum marka 1120 399 modeli görüyorsunuz. İlk başta şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu ürünü satın alırken fotoğrafına fazla ulaşamadım. Farklı sitelerde vesaire ekstra fotoğraflarına bakmak istediğimde bir türlü fotoğrafını sadece önden çekilmiş bir fotoğrafını görünüyordu ve o çok kalitesiz duran Çok kalitesiz duran bir fotoğrafıydı. Ekstra bir fotoğraf eklememişler. Öncelikle tavsiyem satıcılara, tedarikçilere koyduğunuz görsellerin, saatlerin, satışa çıkardığınız saatlerin daha çok fotoğrafını koymanız. Böylelikle daha çok kitleye ulaşabilirsiniz. Daha çok satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğrafa gelecek olursak arkadaşlar, fotoğrafla gerçek birebir saatin karşılaştırmasına gelecek olursak arkadaşlar, kalite hissiyatı çok daha yüksek. Şeyde elinizde tuttuğunuzda, saate baktığınızda fotoğrafa kalitesiz hissiyatı veriyor ama saati elinize aldığınızda ne kadar tok, kadranın tam oturmuş, kalite hissiyatı veren bir model olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hissiyatını ben genel olarak beğendim. Öncelikle kadranla başlamak istiyorum. Kadran iskelet kadran arkadaşlar. Mekanizmayı görebilirsiniz çalışmasını şuradan da hareket eden parçayı gördüğünüzde. Kadran iskelet kadranda arkadaşlar bir saniye kolu ayrı bir yer edinmiş şu sağ alt kısımda. Ayrıyeten de 24 saat göstergesi, yani öğleden önce öğleden sonra daha iyi tespit edebilmek için ayrıyeten bir görsel verilmiş. Ancak ben bu 24 saniye şeyini açıkçası pek beğenmedim. Pardon, 24 saat göstergesini açıkçası gereksiz buldum. Onun yerine başka bir gösterge yapabilirlerdi. Onun dışında arkadaşlar rakamlar yerine yuvarlak kadrana yuvarlak şekiller yerleştirmiş, fosforlu. Ama fosforundan dolayı benden eksi not aldı arkadaşlar. Fosforu çok zayıf. Onu söylemem gerekiyor. Ama fosfora da çok ihtiyaç olduğunu da düşünmüyorum bu tarz modellerde. Genellikle bu modeller gösteri, spor giyim tarzı modeller. Su altında vesaire kullanmadığınız sürece, aşırı karanlıkta kullanmadığınız sürece fosforu ben de pek gerekli bulmuyorum. Öncelikle cama gelecek olursak arkadaşlar, bu modelleri en iyi yapan şeylerden biri fiyat performans oranında safir cam kullanmış olmaları arkadaşlar. Çünkü mineral camlar çok ucuz, düz kesim mineral camlar çok ucuz ve her yerde bulunabiliyor. Oysa ki safir cam hem kaliteli hem fiyat olarak bir tık üstünde, aynı zamanda çizilmelere karşı da koruyor arkadaşlar. Tabii ki de şurada otomatik yazısını da görebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar fosforu kötü demiştik. Hemen kenarına geçelim. Şurada Tepe kolunda Q yazısını görebiliyoruz arkadaşlar. Pek kaliteli işlenmemiş gibi duruyor Q yazısı arkadaşlar ama pek belirgin değil ama yine de olması detaylarda çok iyi. En azından damgalama yapmışlar. Ve tepe koluna bir şey daha gelecek olursak gördüğünüz üzere genel olarak ortalamaya göre bir tık büyük bir kol. Bu sizi daha iyi kullanmanızı sağlarken eldivenle vesaire. Ancak arkadaşlar bu tepe kolunu geriye çekmelerde bir tık zorlanıyorsunuz. Bu eksi olarak yazıyorum yine bunu saat için. Tabii ki fiyatına göre arkadaşlar eksileri de artıları da var. Ama eksileri biraz daha az. Şimdi yine deri kayışla geliyor arka kısmında. Deri kayış hakiki deri ve lacivert bir kayış. İlk başta sanki farklı bir renkmiş gibi hissiyatı veriyor ama lacivert bir kayış, deri kayış. Ve dikkatimi çeken şey arkadaşlar kelebek klips. Kelebek klipsin hiç beklemiyordum ben açıkçası. Sürpriz oldu bana, benim için. Ben fotoğraflara baktığımızda dediğim gibi internet sitesinde tek bir fotoğraf vardı. Fotoğraftan önden baktığınızda standart bir deri kayış bekliyorsunuz. Ancak standart bir deri kayış yerine deri kayış arkasına bağlanmış bir kelebek klips geliyor. Bu kalite bazında bir tık daha ön plana çıkıyor. Ve kaliteyi arttıran bir şey arkadaşlar. Ben bunu da beğendim. Yalnız bir saat ustası keşke kelebek klips yerine fosfora daha öncelik verseymiş demiş. Ben de ona açıkçası katılıyorum. Eğer ki bir yerden kısılacaksa buradan kısılıp fosfora verilmesi bence daha iyiydi. Ama yine de bu detay çok iyi olmuş arkadaşlar. Kaliteyi arttıran. Şimdi arka kapağa gelecek olursak arkadaşlar. Arka kapakta bizi cam bir kapak karşılıyor, vidalı. Öncelikle model ismi Q-Master serisinden olduğunu belirleyen bir yazı var. Safir cam olduğunu söylüyor ve 11-20 399 yazısı var. 5 ATM su geçirmez özelliği var. Yani bu elinizi yıkarken hafif bir yağmurda vesaire sizin için gayet iyi olur. Öncelikle arka kapaktan, cam kapaktan, yine safir cam kapaktan mekanizmanın çalışmasını görebiliyorsunuz. Röteri görüyorsunuz. Mekanizma arkadaşlar Japon Miyota mekanizması. Bu Japon Miyota mekanizması arkadaşlar açıkçası saatin ömrünü bence uzatacak türden. Çünkü ben klasik Çin malı bir şey kullanırlar zannediyordum ama Japon mekanizma kullanmaları kaliteyi bir tık daha arttırmış.
Ve arkadaşlar bu saatlerle ilgili, Quantum marka saatlerle ilgili bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Birçok modelinde bir şikayetler, bir takım şikayetler su geçirme özellikle. 5 ATM su geçirme özelliği var ama su geçirmez üzerine şikayetler de varmış. Camın buğulanması, içine su girmesi gibi. Öncelikle arkadaşlar ben bunu 2 aydır 3 aydır kullanıyorum birçok yerde. Yağmurun altında, hafif bir yağmurun altında da elimde bulunmuş oldu. Bu saatte herhangi bir su geçirme özelliğine rastlamadım arkadaşlar. Büyük ihtimal genel şikayetler bazında alınan bazı saatler için yanlış üretim hatası olan saatlerde böyle şikayetler oluyor ve bu şikayetler satın alımı durduran bir güdü veriyor. Bence ona pek takılmayın. Her saat kendine özeldir. Model dahi olsa bazen üretim hatası olan, zaten üretim hatası olan ürünlerde size geri bildirim yapabiliyorlar ya da değerlendirebiliyorlar şikayetinizi. Şöyle kolda duruşuna da bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere sağ kolumla göstermek istiyorum. Şöyle durduğunuzda 46 milim çapa oranla çok iyi duruyor. Büyük duruyor. Bir tık büyük duruyor. Ama aşırı dereceye kaçan bir duruş sergilemiyor. Bileğim ince olmasına rağmen yine 45 milim, 46 milim pardon, iyi durdu kolumda. Açıkçası o kadar da büyük durduğunu düşünmüyorum ama bir kabalık var şöyle yandan da baktığınızda. Bu aslında bazı kaba seven, sportif giyimde kaba seven arkadaşlar için gayet de iyi bir özellik bence. Spor giyime çok uygun, günlük hayata çok uygun, çalışma hayatına çok uygun. Onun dışında fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, bunun fiyatı en son 14.000 civarındaydı. Tabii kendi indirimleri varsa ekstradan o indiriminiz veyahut da indirim dönemine denk geldiyseniz arkadaşlar ekstra bir indirimle alabilirsiniz ama 14.000 lira otomatik bir saat, Japon otomatik bir saat, mekanizmalı, pardon, Japon mekanizmalı otomatik saat için ve safir camlı bir ürün için gayet de iyi fiyat. Ve 3-4 aydır kullanmama rağmen hissiyatını beğendim. Ufak tefek eksilerini söyledim. Fosfor, gereksiz 24 saat göstergesi Tepe kolunun zor çekilmesi gibi bu 3-4 benzeri eksileriyle beraber fiyatı çok iyi. Mutlaka size tavsiye ederim fiyat performans oranına. Bu arada yerli bir marka, sadece mekanizması Japon marka. Aslında Japon marka olması da iyi bir şey. Çünkü bizimkiler daha o kadar ilerleyemediler saat mekanizmasında. Fiyatını performansına göre tavsiye edebileceğim modellerden Q-Master serisi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki saatte görüşmek üzere.